Başkan Okuroğlu öğrencilere karne hediyesi olarak yıl boyunca kullanabilecekleri eğitici zeka oyunları platformu üyeliği hediye etti.
Oyunları var içinde. Eve gidince ailenizle paylaşırsınız.
Evet çocuklar, güzel bir hediye dağıtıyor başkanımız. Biz sosyal medyayı ne dedik? Sosyal medyayı, interneti, teknolojiyi hep böyle güzel şeyler için kullanacağız demiştik. Size bununla ilgili çok güzel bir şey veriyor şu an.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının tamamlanmasıyla yurt genelinde olduğu gibi Tire'de de öğrenciler karne heyecanı yaşıyor. Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu da karne heyecanı yaşayan ilkokul öğrencilerine dijital eğitim uygulaması üyeliği hediye etti. Ücretli üyelikle erişilebilen popüler eğitim platformu için öğrencilere yıllık üyelik hediye eden Başkan Okuroğlu, Kurtuluş İlkokulu'nda ziyaret ettiği sınıfta öğrencilere hediyeleri bizzat takdim etti. Öğrencileri tebrik eden Başkan Okuroğlu, onlara yaz tatilinde daha verimli zaman geçirmelerini ve kendilerini geliştirmelerini söyledi.
Nasılsınız? Nasılsınız bakalım?
Evet. Hep bahsediyoruz ya çocuklar, Tire Belediye Başkanımız diye. Hayati Okuroğlu Beyefendi otuz bir Mart seçimlerinde yeni belediye başkanı olarak Tire'de seçildi. Seçimle yapıldığını bunu size anlatmıştık. Şimdi kendisi de bizi ziyarete geldi.
Evet. Ben de bu okuldan mezunum. Bu bahçede biz de büyüdük. Bu okulun mezunuyuz.
Evet.
Sizleri de böyle bugün ziyaret edelim dedik. Okul kapanırken de belediye olarak sizlere bir hediye verelim dedik. O yüzden buradayız. İnşallah güzel bir şekilde okullarınızı tamamlayıp mezun olacaksınız. Ülkemize, ilçemize faydalı bir noktada sizleri görmek istiyoruz. Öğretmenlerinize de burada hepsine teşekkür ediyorum. Genç nesillerimize destek olduğu için. İyi tatiller diliyorum sizlere. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Eve gidince ailenizle paylaşırsınız.